Türkiye'de iletişim kanallarının artması, toplumsal farklılığın belirginleşmesi, eğitim seviyesindeki artış, küreselleşme ve şeffaflaşma nedeniyle toplum kendi kesimlerini yaratmış. Öyle gözüküyor. Sizin ben çok hoşuma giden bir cümleniz var. Toplum her konuda eski siyasetin önünde. Bunu biraz açabilir misiniz?
Şimdi ben tabii yani belli bir siyasi görüşten geliyorum, ülkücü gelenekten geliyorum ama network'üm sadece şu an ülkücülerden ibaret değil. Ben her görüşten, gerekse 80 önce birbirimize çatıştığımız arkadaşlardan, yeni genç nesilden, bugün Kürtçü hareketten, liberal harekete kadar çok değişik bireylerle, insanlarla temas kuruyorum. Burada gördüğüm zaman eleştirilerimiz hemen hemen aynı bir araya geldiğimizde. Yani siyaset gerçekten toplumun çok gerisinde kaldı. Niye? Sorun çözmesi gereken siyaset kurumu küresel rekabetin çok arttığı bir ortamda yani Türkiye toplumunun ihtiyaçlarını karşılayamaz halde. Yani Türkiye toplumunun ihtiyaçlarını karşılayamadığı zaman toplum bir de şunu yapıyor. Yani siyaset sosyolojisi açısından analiz yaptığımızda bu partiyi çok sevdiği için gidip A partisine oy vermiyor. Ya öbür partiye karşı olduğu için götürüp filan, öbüründen daha çok umutsuz olduğu için çaresizce bir partiye oy veriyor. Artık çaresizlikle, alternatifsizlikle oy verme olayını da bu toplumun aşması gerekiyor, toplumun. Yani buradan da okuyorum ben toplumun gerçekten şey yaptığını. Yani siyasette bir hantallık var, statüko var. Bu da medyayı, ekonomimizi, siyasetimizi, üniversitelerimizi, uluslararası ilişkimizi rehin alıyor. Tutsak hale getiriyor, yani geriletiyor. <coughs> Yani ivedilikle çözülmesi gereken bir sürü problemimiz var. Sağlıktır, işte eğitimdir, şehirlerimizin bakımsızlığıdır, oturduğumuz dairelerin sağlıksızlığıdır. Yani belediyelerimizin birer saltanat makamı haline gelip hizmet üretemeyişidir, iş bulamayışıdır. Belediyelerin işi, evet, iş bulmaktır belediyelerin işi. İşsiz insana yani milyonlarca üniversite bitirmiş gencimiz işsiz geziyor. Bunlardır. Tabii birçok problemimize çözüm bulması gereken siyaset kurumu ne yazık ki topu taca atıyor. İşte günlük kavgalarla esas problemlerimizi sorgulatmaz halde tutuyor. Yani nedir esas problemlerimizden biri? En hızlı yakalamamız gereken bir problemimiz bugün etnik bölücülük haline gelen ve yakıcı bir problem halinde Hepimizi böyle bir taraftan kendine bakar halde bırakan Kürt meselesi.
Ben de tam o konuya gelecektim. Kürt meselesi hakkındaki değerli görüşlerinizi biz merak ediyoruz. Biraz onlar hakkında bilgi almak istiyoruz. Ayrıca toplumumuzu, bu milli birliğimizi, ortak yaşama irademizi emen, geleceğimizi çalma potansiyeli olan bu sorunun sizce temel dinamikleri neler? Biz bu sorunu nasıl aşabiliriz?
Yani burada tabii, yani burada sizin sorunuzda da ben şey görüyorum. Yani burada gerçekten bir varoluş yok oluş, yani ne dediniz? İşte milli birliğimizi, ortak yaşam irademizi hemen geleceğimizi çalma potansiyeli olan, evet böyle bir şey var ama bu risk, evet, ama biz bir arada yaşama iradesini koyabilirsek, Türkler ve Kürtler, tamam mı? Bu risk aynı zamanda tüm coğrafyayı dizayn edecek pozitif bir enerji haline gelebilir. Genç nüfus, tertemiz bir coğrafya. Sadece Türkiye'deki Kürt meselesi deyince ben sadece Türkiye'deki Kürt vatandaşlarımızı düşünmüyorum. Yani Suriye'dekini de düşünüyorum, İran'dakine de bakıyorum, Irak'takine de bakıyorum, Rusya'dakine de bakıyorum, Kazakistan'dakine de bakıyorum. Yani onların problemi bizim, evet bizim problemimiz. Ben geleneksel yapı içerisindeki veya tüzel kişilik oluşturan milliyetçi söylemlere karşı bir Türk milliyetçisi olarak böyle bakıyorum olaya. Bu bizim için aynı zamanda fırsat da olabilir. Bu ayrıca tartışılması gereken, projelendirilmesi gereken bir konu. Ama biz esasında şurada işte o eski siyasetçilerin bu işi bir güvenlik meselesi olarak görüp güvenlik bürokrasisine bırakmaları, orada da yapılan doğrular, yanlışlar. Çünkü güvenlik bürokrasisi dünyaya dost kuvvetler, düşman kuvvetler olarak bakar. Savaşmak üzere dizayn edilmiştir. Tamam mı? Ne bilir? Çatışmayı bilir. Çatışmayla da ancak bugüne kadar geldik ama esas körlük şurada. Yani biz Kürt meselesini sadece tek bir düzlem üzerinde değerlendiriyoruz. Böyle lineer bir çizgi üzerinde değerlendiriyoruz ama bu konuda iç içe geçmiş 3 düzlem var. Yani bunları birbirinden ayıramazsak zaten şey yapamıyoruz. Yani bunun bir, demin bahsettiğim gibi ulusal güvenlik meselesi olarak Kürt meselesi var ki son dönemde bunun her iki tarafta da bir varoluş, yok oluş mücadelesi şekline dönüşmesi, evet, sizin de sorunuzun içerisinde saklı olduğu gibi çok hayati bir mesele. Bunun süratle aşılması gerekiyor. Karşılıklı güvenin sağlanması gerekiyor. Yani biz mesela çok uzak olmayan bir zamanda yaklaşık 1,5-2 ay önceki bir süreçte Diyarbakır'a gidip orada her siyasi görüşten, her meşrepten Kürt insanlarımızla oturduğumuz zaman onlarda da karşılıklı bir güvensizlik var. Buradaki nedir? Burada güveni nasıl tesis edeceğiz? Esas soru bu tabii yani. Bir de olayın ulusal güvenlik meselesi düzleminden sonra siyasi Düzlemdeki Kürt meselesi var. Burada siyasal özgürlükler tanınma. Bir de sosyal düzlemdeki Kürt meselesi var. Yani bunları entelektüellerimizin, siyasilerimizin, oyun kurucularımızın, bu memleketin meselesiyle hemhal olup çilesini çeken insanların bu olayı bu üç düzlemde ayrı ayrı ele alması gerekiyor. Bunların tek düzlemde ele alınması bizim en büyük problemlerimizden birisi ve bunları sapla samanı birbirine karıştırıyor ve içinden de çıkılmaz hale getiriyor. Şimdi olaya bir de ben Türk milliyetçisi olarak şu açıdan da bakıyorum. Biz ulus devlet değil, devlet ulusuz. Önce devlet kurulmuş. O devletin de bir ulusu oluşturulmaya çalışılmış ve büyük oranda başarılıdır. Cumhuriyet projesi çok büyük oranda başarılıdır. Tabii bu oluşturulurken de erken modernitenin ortaya çıkardığı Türk milliyetçiliği yıkılan Cihan Devleti, Osmanlı Cihan Devleti'nin küllerinden yeniden kendisini inşa ettiği için ciddi paranoyalar üzerinde kendisini var etmişti. Biz gerçekten yok olma noktasına gelmişlerdir. O gün doğrudur. Ama bugün bu savunma psikolojisinden çıkıp yeniden inşa sürecine geçmesi gerekiyor bu milliyetçilik anlayışının. Geç modernitenin sonucu olan Kürt milliyetçiliği ötekisi olarak tanımladığı erken modernite ürünü olan Türk milliyetçiliğini negatifinden kopyalıyor. Yaklaşım olarak, teknik olarak, taktik olarak, kavram olarak, örgütlenme modeli olarak karşılıyor. O halde bir Türk milliyetçisi olarak biz kendi milliyetçiliğimizi bir gözden geçirip daha insani hale getirdiğimiz zaman, arızalı yönlerimizi düzelttiğimiz zaman belki bizim için yakıcı bir problem haline gelen bu etnik Kürt milliyetçiliğinin panzehiri haline de gelebiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu da üzerinde çok özellikle çalışılması gereken bir başlık olarak değerlendirmek lazım. Şimdi sol sosyalist hareket olarak başlayan Kürt hareketi bugün ne yazık ki etnik bir milliyetçiliğe dönüştü. Türk milliyetçiliğini yenileyerek, taklit ederek. Şimdi bu taklidi de şuna benzetiyoruz. Mitolojide bir yılan vardır, yaratık vardır. Birbirlerini kuyruğundan yerler. İki şey. Birbirini yedikçe birbirini daha çok güçlendirirler. Bu iki şeyi negatifinden böyle de görüyoruz. Tabii bunun çıkışı ne? Bunun çıkışı bu ortadaki yakıcı problemin sadece birbirine ötekileştirerek değil, birbirine düşmanlık olarak değil. Türk şunu düşünmeli. Ya bu mesele sadece Kürt'ün meselesi değil. Kürt de şöyle düşünmeli. Ya bu mesele sadece benim meselem değil. Yani burada Kürtler adına veya Türkler adına siyaset yapan veya söz söyleyen, sözünün ağırlığı olan insanlar empati yeteneğini özellikle geliştirip içinde yaşadıkları, temsil ettikleri gruplara, bireylere, insanlara örnek teşkil etmeli. Mesela yani bir BDP, önde gelen bir BDP siyasetçisi neden Antalya'da, Niğde'de, Denizli'de bir yörüğün düğününe gitmesin? Veya niye bir MHP yöneticisi Doğu'da gidip bir Kürt vatandaşımızın düğününde halay çekmesin? Veya niye bir acısı varsa, cenazesi varsa onu paylaşmasın? Yani bu tür adımları ortaya atmamız lazım. Olaya şu şekilde de bakmak lazım. Yani bu etnik milliyetçilik gerçekten çok çağ dışı bir şey. Yani hem arkadaşlar çok çağdaş olduklarını söylüyorlar. Çok modern, çok yenilikçi olduklarını söylüyorlar ama gelişmiş dünyada, modern dünyada baktığımız zaman etno milliyetçilik çağı çok gerilerde kaldı. Çok ilkel, yani çok banal. Yani artık medeni dünya milliyetçiliğini daha özgürlükçü, daha insani, daha faydacı bir boyutta yorumlamaya çalışıyor. Yani bir yurtseverlik, vatandaşlık, işte milliyetçiliği belki bir devlet milliyetçiliği, böyle kültür milliyetçiliğinin de ötesinde, etno milliyetçiliğin de ötesinde, kültür milliyetçiliği bile yani artık gelişmiş ülkelerde tartışılmıyor. Yani burada tabii şunu tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor. Biz birlikte yaşama iradesi gösterebilecek miyiz, göstermeyecek miyiz? Önce Kürtler ve Türkler buna karar vermeliler. Ha, birlikte yaşayacağız. Tamam, birlikte yaşayacağız. Çünkü şu şu sebeplerle birlikte yaşayacağız. Peki birlikte yaşamanın gerekleri neler? Yeni bir toplumsal sözleşme, yeni sivil bir anayasa, belki daha kucaklayıcı, tüm coğrafyaya örnek olabilecek, Türkiye sınırlarının dışındaki şeyi de kapsayacak bir yeni bir sivil anayasa, yeni bir anlayış, yeni bir siyaset, yeni bir devlet etme şekli. Belki yani çok erken bir söylem olabilir ama nasıl bir devlet yönetimi? Üniter devlet mi, ülkü devleti mi, medeniyet devleti mi? Bunları da tartışmamız gerekiyor. Yani bunu da tartışırken işte bir taraf bir hak veriyor, daha biz onlara ne hakkı verelim filan yaklaşımına değil. Biz eşit bireyleriz, eşit yurttaşlarız. Birlikte bu coğrafyada daha insani, daha medeni, daha rahat, daha refah içerisinde, daha huzurlu, daha güvenli nasıl yaşayabiliriz? Çocuklarımızın geleceğini nasıl birbirimize kurban etmeyiz? Bunun cevabını vermeli Kürt milliyetçileri veya Türk milliyetçileri veya onlar adına konuşan elitler.